Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartlarımı göstereceğim. Çok güzel şeyler çıktı. En birincisini göstereyim.
Ben de göstereyim.
Gel.
Benimki daha güçlü. 400.
Hagi çıktı. Hagi.
Bana da bu çıktı.
Muslera.
Muslera.
Luka Modric.
Ben iki kart
Bir de Drogba. Drogba. Sergio Ramos. Cengiz Ünder var.
Benzema.
Cengiz Ünder var. Ne benzemesi?
Benzema.
O Benzema değil. <laughs> Lionel Messi.
Alex Andra.
Merih Demiral.
Alex. Alex.
Merih Demiral. Alex var. Cengiz Ünder gene.
Gene Alex. Hileciyim ben.
Joao Pedro var. Bir de gene Muslera.
Alexander.
Zeki Çelik var.
Zeki Çelik.
Neymar Junior var. Cristiano Ronaldo var.
Lan.
Gene Lionel Messi.
Bana kaleci çıktı. Gördüğünüz gibi. Kaleci.
Heung-min Son var.
Muslera.
Victor Nelsson.
Musleracık.
Victor Nelsson.
Alex Bandıram nerede benim? Alex Bandıra.
Roberto Carlos. Çekil bir göstereyim.
Icardi.
Mario Icardi. Ya kartımın önünü.
Ronaldinho. Ha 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 ha. 449'luk arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsi hologramlı bunların.
449'luk. Uy. Bob. O Türklü.
Arıyorum kart. Gene Icardi.
Icardi aş.
Sana hep o geliyor. Ah, Victor Nelsson.
Lipton Naşo.
Arkadaşlar ben de çok güzel bir Oliver Kahn Fırtınalar Gücü Efsanesi göstereyim.
Oliver Kahn. İki tane bundan.
Roberto Carlos'u göstermiştik.
Sana.
Gene Cristiano Ronaldo var.
Bakayım.
İki tane.
Yemin et.
Lan var mı? Alex var bir daha.
Sana iki tane mi Ronaldo var?
Evet.
Bakayım.
Ha bir taneydi. Ben aynı göstermişim.
Arkadaşlar.
Aa iki tane El Pedro. Pedro'muş. El Pedro.
İki tane farklı.
Oğlum sana hep bundan çıkıyor lan.
Ya bana gene kaleci çıktı. Bir de bunlar çıktı.
Bana da aynı çıktı.
Ana, arkadaşlar.
Benim
Gene Icardi.
Icardi aşığı yani.
Bir de Muslera var.
Bu. Gene bu. Sen hıyargasın. Hıyarga.
Francesco Totti. Gördüğünüz gibi 429.
Benim hıyarım var.
Lionel Messi.
Hulingilişon. Hulingilişon. Ya dur çekin. Hulingilişon.
He Messi.
Benim de Hulingilişon.
Neymar. Neymar var bir daha.
Ya ama harika, hep güzel futbolcu.
Çekil bir. Neymar. Gene Cristiano Ronaldo'dan bir tane.
Ya bana bu mu çıktı?
Çok mu var? He bir tane varmış lan. Şöyle son kez göstereyim. Cristiano.
Ya bak. Gel, gel, gel. Ben geliyorum arkadaşlar.
Gene Leo Messi. Bu sürpriz. Bu çok güzel bir kart. Bunu sonra açacağım.
Arkadaşlar bu çok güzel kart. İzleyin, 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 izleyin.
Onu çıkarmadı, o zaten vardı arkadaşlar. O da hologramlı Cristiano Ronaldo. <laughs>
Ya söyleme dede.
Göstersene arkadaş.
Göstereyim. Şöyle göstereceğim birazdan. Şunları bırakayım. Ve Cristiano Ronaldo.
O vardı zaten sende. Bir kere çıkarmıştım.
Evet vardı. Evet, Cristiano Ronaldo.
Frank Lampard. Lampard çıktı bir de.
Lampard.
Şu sarı göstermediğini göster. Benim. Ronaldinho. Lan ne? Enner Valencia.
<coughs>
Cengiz Ünder.
310'luk. Ve 422'lik keltoş babana koş. Arkadaşımın çıktığının kralsısı.
O üç, bakayım 422 mi? Evet. Sergio Ramos. Sergio Ramos. Bir de Drogba.
Bana gel.
Bir de Drogba. Paris Saint-Germain'ı mı? Marco Verratti. Tamam. Bu Barcelona'da oynuyor.
Şu kartlar bitsin.
Bu Barcelona'da oynuyordu sanki. Neyse arkadaşlar bir.
Hayır dur, benim Ronaldo'mu gösterek.
Tamam. Bize birazcık.
İzleyin. Bunlar sürpriz.
Bende de var.
Messi, Ronaldo, Neymar.
Bende bunlar var. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Hadi görüşürüz ve bay bay.